Bugün yepyeni bir oyun başlıyor. Sezon açılıyor zaten. Yeni bir oyunla bomba gibi sezona giriyorlar. Oyunumuzun adı ÖTANAZİ. Oda Tiyatrosu'ndayız. Oda Tiyatrosu'na ait güzel bir oyun. Yönetmenimiz Taha Aykın ve can arkadaşlar rol alacaklar. Gökhan Yetiş, İdil Demet.
Demet Şimşek.
Demet Şimşek. İdil Demet Şimşek. Onlar da hayat verecekler. Sahne dekoru oldukça çarpıcı. Perdeler var. Aradan gördüğünüz gibi açıklıklar var. Şimdi yönetmenimize soracağız. Arkada bir tabut var. Ürkütücü arkadaşlar, açılalım. Tabut var gördüğünüz gibi. Yönetmenim güzel bir reji olduğunu duydum. Bir neler düşünüldü. Hatta şurada yarım kalan bir olay var.
Evet, yarım kalan bir olayımız da var orada.
Elma şeklinde bir koltuk yetişmemiş.
Evet, elma şeklinde bir koltuk olacaktı.
Değil mi? Duydum ben onu.
Yetiştiremedik onu.
Aha. Hayırlı olsun öncelikle oyununuz, sezonunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani aslında görmüş olduğunuz arkadaki perdeler ve tabutumuz ölüm ve aslında doğumu canlandırıyor.
Tabut. Giren şöyle bir titreyecek mi Taha? Böyle bir <laughs> ölüm, yaşam bir arada.
Biraz titreyecek aslında ama bekledikleri gibi böyle korkunç bir oyun değil aslında. Komediyle, kara komedi.
Komedi, komedi. Aa, güzel.
Evet, evet. Yani sağ taraftaki perdemizden işte kadın oyuncumuz, sol taraftaki perdemizden işte erkek oyuncumuz çıkacak.
Aha. Adı gibi ürkütücü değil. Evet.
Çıktıklarında farklı şekillerde bulacaksınız kendilerini. Ve dediğim gibi onlar her perdeden çıktıklarında aslında yeni bir karaktere doğmuş olacaklar.
Aha.
Yeni bir karaktere can vermiş olacaklar. Tabut da klasik ölümü simgeliyor.
Sim geliyor.
Evet, bir de elma şeklinde bir koltuk düşündük, yetiştiremedik.
O elma neden elma?
O da böyle hani Adem'le Havva, varoluş, oralara değineceğimiz bir konuydu.
Aa, vay canına.
Oyunu zaten izlediklerinde de hani anlayacaklar.
İdil mi kullanacaktı koltuğu?
İkisi de, her ikisi de
İdil.
Ben daha çok.
kullanacaktı.
<laughs> Gökhan sen de mi?
Ben de arada kullanacağım. Ben daha çok ayaktayım. İdil bana daha çok yön veriyor bu oyunda.
Daha çok yön veriyor.
Evet.
Evet.
Onun için.
Ya karmaşık bir oyun. Şimdi sürprizi kaçmasın diye anlatmıyorlar tabii.
Tabii.
Bir ölüm, bir yaşam. Burada bir tabut, tabuttan çıkan bir adam, ne giren çıkan perdeden. Kafa karıştırıcı. Ne yapacağız? 19'unda tekrarı var. Eylül'ün gelip seyredeceğiz bu güzel oyunu. Gerçekten ses getireceğini düşünüyorum. Çünkü övgülerini aldım. Çok iyi hazırlanmışlar. Güzel bir reji olmuş dediğim gibi. İdil hiç yüzün gülmüyor bugün. Heyecanlısın. Bugün premier çünkü ilk gösteri.
Heyecanlandım. Evet. Sizi dikkatlice dinliyorum. Aynı zamanda akış şimdi bende kafada başladı. Oyuna az dakikalar kaldığı için nasıl çıkıyorduk, ne oluyordu, ne bitiyordu.
Evet, çok az kaldı. Seyirci girmek üzere. Evet. Çok haklısın. Çok haklısın.
O yüzden kusura bakmayın.
Bugün ilk oyun çünkü heyecanlı. Gökhan da yok maşallah.
Ben de yok gibi görünüyor ama tabii ki her zaman her <laughs> oyuncunun yaşadığı oyun öncesi heyecanı tabii ki ben de yaşıyorum.
<laughs> Ya ben uzatmayayım şu <laughs> kıyamam. Evet. Güzel bir şey. Heyecan duyarsak güzel olur zaten, değil mi arkadaşlar?
Evet, heyecanımız olmazsa.
Sallamazsak o heyecan seyirciye geçmez. Güzel olmaz.
Haklısınız.
Ben bugün güzel olacağını düşünüyorum.
Çok iyi hazırlanmışsınız. Yüzler gülüyor, heyecanlısınız, evet.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Yolunuz açık olsun, bol alkışlarınız olsun sezonda.
Sağ olun.
Oda Tiyatrosu'na gelip bu oyunu tekrar tekrar seyredebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sonraki tarih 19 Eylül Oda Tiyatrosu Cumartesi. Biraz sonra canlı görüntüler sizlerle.
Ölen şanssızsa ya yağmur ya kar yağar. Ben sonradan mezarlığa ziyarete giderim diyenlerle doludur avlu. Ama tabii sonra bir daha hiç gitmezsin. Mezara gelsen ben sandığım ve konuştuğun şey adımın yazılı olduğu bir mermerden ibaret. Ölen bundan bir haber. Çünkü artık orada değil.
O.
De melek varmış.
Ay.
Oh, ter bastı.
Evet melek nereden bildin? Yani tabii bana bazıları melek der, bazıları şeytan. Arkanı dön.
Ah, ah! Yaşıyorum şimdi.
Şekerim. Aslında bakarsan ben yokum.
Ve nefret. Yıllarca bitirdi beni. Ben bu ikisi arasında kalan üçüncüydüm belki de. Biraz alkol, biraz hap. Bırakıverdim yelkenleri. Oo, yeter ya, yeter dedim.
Oynaşacak vaktim mi var benim? Dangalak. Ayrıca ne diye sana laf anlatıyorsam?
Ah, Ece, <laughs> hava çok sıcak. Havuza girelim mi?
Karnım ağrıyor Halil İbrahim, girmeyeceğim.
Paket sigara içtiği halde tuvaletleri basan, bütün sigaralarına el koyan tarih hocası Celal Bey'den bahsediyorum. Mümkün mü bir kızın elini tutmak? Elleri sıcak. Hafif nemli. Yumuşak. Bak. Gel hele gel gel gel. La oğlum. Neden tuttun lan kızın elini?
Sana bir şey...
Oh! Söyle, söyle gülüm. Emret sultanım. İlk defa biri bana Halil diyor İbrahim siz.
Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdimden.